Rüyada şişman görmek rüyayı gören kişinin maddi hayatında bir artış yaşanacağına delalet eder. Rüya sahibi yaptığı işler sayesinde halka çok büyük hizmetler sunacak ve etrafında sevilen bir insan haline gelecek. Ayrıca kişi kendisi için çok hayırlı bir eş adayı bulacak ve onunla çok güzel bir düğün yaparak dünya evine girecek demektir. Rüya sahibi beklemediği bir yerden sorun ile karşılaşacak ve bu problemi kendi çabasıyla çözüme kavuşturacak demektir. Toplum nazarında büyük saygı görecek olan kişi her daim takdir görecek anlamına gelir. Rüyada şişman olduğunu görmek. Rüyada kişi kendisini şişman bir şekilde gördüyse yine işinde büyük bir başarı elde edeceğine delalet eder. Ayrıca eğer hata yaparsa bu hem kendisi tarafından hem de çevresindekiler tarafından telafi edilecektir anlamına gelir. Rüyada şişman bebek görmek. Rüyada şişman bebek görmek rüyayı gören kişinin hayatında bazı yükselişler yaşayacağını anlatır. Ayrıca kişi yeni iş teklifleri alabilir demektir. Problemleri varsa çözecek ve huzur ve mutluluk onun hayatında hep hakim olacak anlamına gelir. Rüyada şişman birini görmek. Rüyada şişman birini görmek rüyayı gören kişinin hayırlı kazançlar elde edeceğini ve bu kazançlar ile hayırlı işler yapacağına işaret eder. Rüyada şişman gördüğünüz insan bir kadın ise evinize bolluk ve bereket girecek demektir. Rüyada şişman birini zayıf görmek ise iş hayatında bazı problemler olarak yorumlanır.